Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Aysima'nın hesabına gizlice giriyoruz arkadaşlar. İşte arkadaşlar Aysima'nın hesabına şimdi komik bir hesap yapacağız. Ama tabii ki de hiçbir şeyini silmeyeceğiz veya hayvanlarını, petlerini satmayacağız. Karakterini, evini falan değiştiririm. O zaman arkadaşlar geçiyoruz. Evet arkadaşlar geliyoruz şimdi. Bu arada sizin hesabınıza da gizlice girebilirim. <laughs> Şaka şaka. Şimdi arkadaşlar girdik. Hesap böyle. O bunları almamış. Biz alalım o zaman. Biz bunları direkt atlayabiliriz. Buradan. Hemen arkadaşlar böyle yapabiliyorum. Bunu nasıl yaptığımın videosu gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atın. Öyle gösterebilirim. Mesela. Arkadaşlar bu arada Aysima'nın haberi yok şu anda. Sonra çekerim falan diyordum. Bakarız diyordum. Şimdi çekiyoruz. Bu kutuyu da aldık. Evet bu çıktı. Ama bunları yapmış. Arkadaşlar bu arada ben bir yeni building oluşturuyorum. Oraya girmeyi sakın unutmayın. Şuradan iki elmas geldi. Günlük kutusunu açmış mı acaba? Açmış. Bakın. Bunları ben direkt açayım. Şöyle. İnşallah öyle elmas gelir. Of. Neyse arkadaşlar. Buradan hemen alabilirim. Bakalım ne çıkıyor. Aa, bu çıktı. Bakalım. Ayakkabı çıktı. Bana ikinci de ayakkabı çıkmıştı. Ama saç çıktı. Şanslı lan. İnşallah o kart var ya, ücretsiz üstteki şeyleri alma. İnşallah o çıkar. Ah bakın bu ayakkabı çıkmıştı bana. Of ya. Keşke o dediğim çıksaydı. Bu neymiş? Ha, bu önceden gelen bir şeydi sanırım ya. Hatırlamıyorum ne zaman geldiğini. Ben buranın hepsini aldım bu arada arkadaşlar. Şöyle bir bakıyoruz ilk. Ben ya bunu alırım, bu kızı alırım ya.
Tamam mı? Ya bu kızı alırım ya da bu kızı alırım diye düşünüyorum. Arkadaşlar sizce hangisini alayım, yorumlara yazın. Bence arkadaşlar bunu çok istiyordum. Saçını özellikle. Şu şeyin de saçı çok güzel. Bunun da saçı çok güzel. Bu da çok iyi ama bunu da almak istiyorum. Ama 200 elmasım yok tabii ki de. 120'lerde sanırım. İşte arkadaşlar böyle yapıyorum. Arkadaşlar şu ne bilmiyorum bakın. Bu ne bilmiyorum. Bu arada burnum tıkalı. Evet arkadaşlar. O zaman geçelim. Videomuza yani. Hemen şöyle hayvanla değiştirelim. Arkadaşlar bayağı bir ünlü falan olsaydım eğer ne yapardım biliyor musunuz? Ne yapardım ya? Bu hesaptaki petleri alırdım. En sonunda şaka olduğunu söyleyip geri verirdim bütün petleri. Şimdi arkadaşlar buradan şunu seçiyoruz. Tamam mı? Beyaz bunu seçeyim mi acaba? Yoksa bunu mu seçeyim? Hadi bu olsun ya. Normal oluversin. Hemen. Bayağı iyi saçları var bu arada. Arkadaşlar. Ama bunu yapacağım mecburen. Bakın arkadaşlar biz bunu aldık. Bizim grubumuza da gelebilirsiniz. Buradan gösteririm. O bunu nasıl almış? Nerede satılıyor acaba? Bakalım. Ay. Heh. Hemen arkadaşlar. Kardeşim ağlıyor bu arada. Bunu giysin. <laughs> Oo, bu ne lan? Çok iyi. Of. Neden bana çıkmadı hiç? Neyse şapkada şunu seçeriz. Arkadaşlar bu arada bu kız zengin ya. Allah Allah. Şunu çıkartalım hemen. Arkadaşlar arkadaki sesleri aldırmayın. Kardeşim ağlıyor, uyandı yeni. Yüzden. Şunu da takalım. Ayakkabı bunu mu giysin? Hadi bunu giysin. Şöyle yakıyoruz tabii ki de.
Böyle mi olsa acaba ya? Kesin bakın arkadaşlar, kesin şaşkınlığa uğrayacak da. Neyse. Bu olsun. Nasıl olduk? Bence tipimizi değiştirmemiz lazım. <laughs> Bu ne? Heh, bu olsun bak. Bak aga. Şuna bak be. Şuna bak şuna. Of. Burada bir şey yoktu. Elmas falan harcamayacağım arkadaşlar. Bu kız kendi beğenmiş ya. Şimdi bunun içi boş. İnşallah bunun içi boştur. İnşallah boştur bunun. Aha bakın boş boş. Bakın. Mendili eline. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar biliyor musunuz? Buraya bir tane şöyle sandalye koyuyoruz. Şöyle Zeynep'e de yapmıştım. Aha biliyorsunuz ki. Şöyle mendili eline vereceğiz. Mendili eline. Mendili verdim geline. <laughs> Burada o şarkıyı ekleyeceğim. Eklersem eğer. Eklemezsem. Yani bulursam eklerim. Bulamazsam eklemem. Bu arada arkadaşlar bu video için uğraşıyorum. Oha. Bunu nasıl aldın lan? Oha ben alamadım bir. Alamayanlar var mı acaba? Arkadaşlar bug'lar da deneyelim mi? Denememi istiyorsanız abone olacaksınız ve like atacaksınız. Bunu istiyorum bir tek. Anladınız mı beni? Şöyle ekliyoruz. Şöyle bir tane de <laughs> şöyle bir tane de televizyon ekleyelim. Ama burada pok işareti olacak. Evet.
Hemen. Şuradan da ekleyelim de. Bakın şimdi ne yapacağım. Heh. Evet, buradan. Oo, bayağı iyi lan. Kızın bayağı iyi şeyleri var. Oha. Evet arkadaşlar, mendillerini vereceğiz. Var mı ama mendilimiz? İşte. İnşallah bu kaydedilir durur. Bence durur ya. Şöyle bir çiçek verelim eline. <laughs> Şöyle kalk. Kalk. Aa. Hiç oluyor mu? Yakıştıramıyor muyum ben? Çıkalım. Evet, çıktık. Bir tane daha arkadaşlar. Hadi buradan da. Oha. Almamış bu kız lan. Eğer o şeyleri de almadıysa ben almaya giderim. O iki elmas. Bak, ben iki elmas istiyorum. Hiç şey şansı olmuyorum. Gerçekten. Bakın. Ne aga ya. Neyse arkadaşlar. Ha, o aldı sanırım. Buradan almamış bak. Bakın, onun yerine de biz alıyoruz. Nerede oluyordu başka lan? Diğeri de oluyordu. Nerede oluyordu? Başka olmuyordu lan. Herhalde. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada Builder şeyde şimdi gelecek. Şimdi çekerim. Bu video ile diğer o building videosunu aynı anda atarım arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Hadi bay bay.